yirmi dördüncü soru bir mutlak değer de türev sorusu. Evet, bir kural sorusu gibi duruyor. Fx eşittir mutlak değer içinde x eksi x sıfır üzeri n fonksiyonu için öncüller verilmiş. Şimdi bunun türeviyle alakalı bir şeyler hatırlayalım arkadaşlar. Şimdi n'e bir verirsek fx ne olacaktır? Mutlak değer içinde x eksi x sıfır. Şimdi bu fonksiyon x x sıfırdan büyükse x eksi x sıfır şeklinde, eğer x sıfırdan küçükse eşitliği herhangi birine koyabiliriz. Nasıl çıkacaktır? Eksi x artı x sıfır şeklinde. Şimdi ben burada türev alırsam cevap bir olur. Alttakinde türev alırsak eksi bir olur. Türevler sağ ve sol türevler birbirine eşit olmadığı için eğer n bir ise x eşittir x sıfır noktasında türev yoktur. Yani n eşittir bir ise x sıfır apsisli noktada türev yoktur. Birinci öncülümüz doğru. N'i birden büyük alalım. Bu nasıl çıkacaktır arkadaşlar? Eğer n çiftse, yani şöyle alta yazalım. N çift ise x eksi x sıfır üzeri n her zaman pozitif bir sayı olacağı için fx eşittir x eksi x sıfır üzeri n şeklinde gelir. Şimdi ben bunun türevini alırsam n'i indirdik. X eksi x sıfır üzeri n eksi bir oldu. İçerinin türevi bir olduğu için yazmaya gerek yok. Şimdi ben x yerine x sıfır koyarsam burası her türlü sıfır olacağı için f türev x'imiz sıfır olacak. Yani f türev x sıfırımız sıfır olacak. Eğer n tek ise fx'imizi nasıl çıkaracağız? Eğer x sıfırdan büyük veya eşitse x eksi x sıfır üzeri n, eğer x sıfırdan küçükse x, x sıfırdan küçükse de eksi x artı x sıfır üzeri n diye çıkartırız. Şimdi burada türev alırsam n çarpı x eksi x sıfır üzeri n eksi bir. Burada türev alırsak n çarpı eksi x artı x sıfır üzeri n eksi bir olarak yazarız. E şimdi biz x yerine x sıfır koyarsak her türlü burası da burası da sıfır olacağı için türevler sıfır eşit olacak. Ve yine türevimiz olmuş olacak ve sıfır olacak. Yani n'in çift ya da tek olması bir şeyi değiştirmedi. N birden büyük olduğu zaman türev her zaman sıfırdır. N birden büyük ve n tam sayısı x sıfır apsisli noktada türev vardır ve sıfırdır. Bu öncül de doğru oldu. Şimdi bakalım üçüncü öncülümüze. X sıfırdan farklı bir noktada türev alınacaksa bulunan değer daima pozitiftir denmiş. Mesela bunu farklı bir sayıyla uygulayabiliriz. Yani mesela fonksiyonumuz ne olsun? Fonksiyonumuzu fx eşittir mutlak değer x eksi iki olarak yazalım.
Nerede bakalım? bir noktasında. Şimdi bir noktasında içerisi negatif olacağı için bu noktanın etrafında fonksiyon eksi x artı iki olarak çıkacaktır. İçerisi negatif de eksiyle çarptık. E, türev alırsam eksi bir olacak ve ben bir koysam da her türlü türev eksi bir olacak. Yani negatif çıkabiliyor. O yüzden üçüncü öncül yanlış. Yani cevabımız C şıkkı bir ve iki olur.